Üşümek abi, üşümek. Var mı ötesi ya? Üşüyorum abi, üşüyorum. Kusuyormuşum. Merhaba. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size zayıfladıktan sonra hayatım nasıl değişti? Zayıflamadan önce nasıl hissediyordum, şimdi nasıl hissediyorum? Ne hayatımda, çevremde neler değişti? Birazcık onlardan bahsedeceğim. Eğer zayıflama aşamasındaysanız umarım bu video bir yerde karşınıza çıkar ve umarım bir şekilde size ilham olurum. Bir şekilde buna karar verirsiniz ve umarım şu anki köpek havlama sesini duymuyorsunuzdur. Şöyle, daha önceki videomu izlediyseniz, herhangi bir videoma denk geldiyseniz zaten söylemiştim. Hayatım boyunca hep çok kilolu bir insandım. Hep olmam gereken kilonun çok üzerindeydim. Bu ilkokuldan itibaren, yani o zaman sıkıntı yaşamıyordum ama o zaman bunun için üzülmüyordum. Her zaman kendimle barışıktım. Ama şimdi geri dönüp baktığımda üzüldüğüm birkaç, aklıma takılan, keşke olmasaydı dediğim birkaç şey var. Onlardan bahsedeceğim ilk başta. Mesela 23 Nisanlar benim kabusumdu her zaman. Şöyle 23 Nisan gösterilerinde bando takımındaydım ben. Ve bando takımında etek, gömlek, üzerine ceket giyiyorduk. Eteğimiz beyaz etekti. O yüzden içerisine hiçbir şey giyemiyordum. Tamamen belli oluyordu. Bacaklarım da birbirine sürttüğü için her 23 Nisan dönüşü saatlerce meydanda beklediğimiz için, saatlerce yürüdüğümüz için pişik oluyordum sürekli. Bacaklarım birbirine, yani böyle yara derecesine geliyordu artık. Hep böyle ikinci sırada ya da hani boyum uzun, aslında en önde olmam gerekiyor ama hep böyle önün bir şekilde beni kamufle etmeye çalışıyorlardı gibi hissediyorum şu an, yani o zaman için öyle hissediyorum. Çünkü hep buna dikkat ederlerdi herkes. Hocalar da, öğrenciler de, hepimiz buna dikkat ederdik. Sonra mesela bir konsere gitmiştim ortaokulda. Orta sondaydım sanırım. Burada da Antalya'da konserler her zaman bizim işte bütün böyle yaşıtlarımızın buluşma noktası gibi olurdu. Zaten aslında çok büyük bir şehir değil. Hep beraberiz. Herkes birbirini tanıyor. Eğer okuldan tanımıyorsak dershaneden tanışıyoruz ya da arkadaşımızın arkadaşı. O yüzden hep böyle kalabalık ortamlar olurdu bizim konser. Yani her konserimiz festival gibi olurdu aslında. Yanılmıyorsam Fanta Gençlik Festivali'ydi o da. Bir arkadaşım, aynı okulda olduğum, çok samimi olmadığım bir arkadaşım, herkesin içerisinde bana sana bir şey soracağım. Sen obez misin demişti. O benim hayatımın birinci noktasıydı. Yani hiç unutamadığım tek şey. İkincisi de bir kız arkadaşım, yani o da çok samimi olmadığım biriydi. Bir erkek arkadaşımın kız arkadaşıydı. O da bana fil demiş. Ben bunu tabii ikinci ağızlardan duymuştum. Eğer bu videoyu izliyorsanız artık obez de değilim, fil de değilim. Gayet normal bir bedendeyim. Aslında birazcık eleştireceğim nokta da bu burada başlıyor. İnsanları fiziksel, dış görüntüsüne göre yargılama çok yanlış buluyorum gerçekten. Çünkü o zaman da benim kişiliğim aynıydı. Hala kişiliğim aynı.
Hiçbir şey değişmedi. Sadece bedenim ve fiziğim değişti. Başka değişen hiçbir şey olmadı. Birazcık sosyal hayatımdan bahsedeyim. Şöyle, ben zaten kendimle çok barışıktım. Şimdi o zaman yaptığım, dışına çıkamadığım bazı şeyler vardı. Mesela çok makyaj yapardım. İnanılmaz makyaj yapardım. Yani fondötenler kat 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 kat. Sürekli böyle düğün makyajı gibi gezerdim. Sürekli koyu renk giyinirdim. Sadece koyu renk dolabım. Hala aşamıyorum bunu yani. Adapte olamıyorum renkli giyinmeye. Simsiyah ya da koyu renk tonlarındaydı her zaman. Hep siyah pantolon giyerdim. Hiç kot rengi ya da açık renk ya da farklı renk pantolon giymedim. Tabii bunlar hepsi benim kendime yakıştırmadığım için kendi giymediğim, belki de toplum baskısından etkilenip yapmadığım şeyler. Ama hani tabii ki insan kendisiyle nasıl mutluysa, nasıl mutlu hissediyorsa, içinde neyi güzel hissediyorsa onu giymeli ve öyle davranmalı. Ama ben hani şimdi kendime anlattığım için birazcık onlardan bahsediyorum. Onun dışında etek, elbise, pantolon, askılı tişörtler asla, yani uzun elbise giyerdim. Hep özellikle bu bölgelerimi kapatmak isterdim kollarım çok kalın olduğu için. Yazın eğer elbise giyiyorsam içine kesinlikle yine pişik olmamam için şort ya da boxer tarzı bir şey giymek zorundaydım. Yoksa çok acılı geçiyordu. Hiçbir yere yürümezdim. Gerçekten bunu da hala aşamıyorum. İnsanlar beni çok yargılıyor, çok eleştiriyor bu yüzden ama tekrar söyleyeceğim. O vücutla, o hareket kısıtlılığıyla yürümek inanılmaz zor. Yani sürekli terliyorsunuz, sürekli bir sıkıntı, nefes nefese kalıyorsunuz. Yani ya da hızlı bir tempoda yürümek zorundaysanız, bir yere yetişiyorsanız yanınızdaki normal kiloda bir insandan 1000 kat daha fazla reaksiyon gösteriyorsunuz. Yani makyaj varsa makyaj akıyor. Terliyorsunuz, saçınız başınız yapılıysa saç bozuluyor. Yani tamamen külliyen zarardasınız. Bu yüzden de çok fazla gerçekten uzun mesafelerde yürüyemiyordum. Yürüyeceksem de çok zorlanıyordum. Topuklu ayakkabı giyemiyordum. Ayaklarımın altı yara oluyordu. Çünkü sanırım ağırlığı taşıyamıyordum. Yani o ince topuklar üzerinde o ağırlıkla olmuyordu yani. Sonra zayıfladıktan sonra hayatımda değişen, yani maddi olarak değişen şöyle şeylerden bahsedeyim. Mesela 48 beden pantolon giyiyordum. Üst bedenimde large ya da bazen hani büyük kalıplarda medium oluyordu. Şu an X small, small ya da 36 bedenim. Hiç hayatımda önünden geçemediğim ama yaşıtlarımın sürekli alışveriş yaptığı mağazalarla 3 yıl öncesinde tanıştım. Daha yeni yeni. Yakın arkadaşlarıma hep şey söylerdim. Hani sizin giymekten sıkıldığınız şeyler, size demode gelen, artık sizin bıktığınız şeyleri bana verin. Çünkü artık dolabımdaki hiçbir şeyim olmuyor. Her şeyim çok büyük geliyor ve sizin giymekten sıkıldığınız, mesela atıyorum bir pileli etek sizin için çok demode olabilir ama benim tamamen yeni tanıştığım bir şey, yeni giydiğim bir şey. Yani mesela şu kemiklerim, bu kemiklerim benim yeni geldiler hayatıma. Yeni, yeni tanıştık biz onlarla. Son 3 yıldır beraberiz. Çünkü bunun öncesinde buralarda hep etler vardı. Yani kemiklerimin olduğunu yeni Yeni tanıştık kendileriyle. Ondan sonra kısa bluzlar, kısa croplar olmuyordu. Mesela öğretmenlerim, lise zamanındaki öğretmenlerim ya da ilkokul öğretmenlerim. En aklıma o geldi yani, niye onu söylüyorum bilmiyorum ama beni tanıyamazlardı yolda. Hani sen kimdin, hani yok canım, hani o değilsindir falan derlerdi. Böyle birilerine kendimi tanıtmak o kadar bana büyük bir özgüven verirdi ki yani zaten ben aslında her zaman sıcakkanlı, her zaman çok insancıl bir insanımdır. Yani arkadaşlarım da çoğu zaman eleştirir. Herkese iyi davranmak zorunda değilse, güler yüzlü olmak zorunda değilsin derler ama sanırım şimdi şey yapıyorum. O zamanki topluma girme çabası mı bilmiyorum. Her zaman herkesin en yakın arkadaşı olurdum. Hiçbir ikinci sıfatım olmazdı. O zaman gerçekten bunun için üzülmezdim ama ta ki şu noktaya kadar zayıfladığımı gören, karşı cinslerden gelen, çok güzelleşmişsin, çok değişmişsin, işte çok yakışmış sana bu halin mesajlarına karşı tepkim birazcık aslında ne kadar onlara göstermesem de birazcık olumsuz oldu. Çünkü ben zaten aynı kişiyim. Bende değişen hiçbir şey olmadı. Benim sadece kıyafet, bedenim ve vücudum değişti. Hala aynı insanım, hala ismim Nurten. Yani başka değişen hiçbir şey olmadı aslında. Hiçbir zaman onlara kötü bir tepkide bulunmadım. Sadece en yakın arkadaşlarım mesela sen zaten hep güzeldin, senin hep yüzün güzeldi. Mesela bu. Muhtemelen eğer kiloluysanız herkesten bunu duyuyorsunuzdur. Yüzün çok güzel ama yüzün çok şeker. Ama yüzün çok güzel. Ama inanın onlar o zaman size yeterli gelse de zayıfladığınız andan itibaren asla yetmeyecek. Çünkü aynaya baktığınızda kendinizi daha özgüvenli göreceksiniz. Çok kalabalık bir ortamda daha da bağıracaksınız. Yani hani bir çekingeniz olmayacak. En azından benim oluyordu ama artık olmuyor. Kendime daha özgüvenliyim. Daha net cevaplar verebiliyorum. Hayır diyebiliyorum bazen. İstediğim her kıyafeti giyebiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Hala yürüyemiyorum ama mesela bisiklete bindiğim zaman nefes nefese kalmıyorum. Kanter içinde kalmıyorum. Üşümeyi öğrendim ya. En basitinden üşümeyi hayatımda ilk kez gerçekten 3 yıldır yaşıyorum. Normalde kış aylarında sadece böyle kalın ceket ya da kalın, kalın değil, çok kalın olmayan montlarla geçirirdim. Çünkü çok üşümezdim. Ama şimdi yaz kış her mevsim üşüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Bazen hatta arkadaşlarım şey diyor hani Nurten acaba hani bir hastalığın mı var, bir rahatsızlığın var bu kadar ya da burada üşümem mümkün değil. Ya da onlar terlerken üşüyorum. İnanın çok güzel bir duygu üşümek. O bile sizi o noktada vücudunuzla kendinizle barıştığınız o noktada sizi çok güzel motive ediyor. Ne kadar kötü bir şey olsa da. Umarım bir video bir şekilde karşınıza çıkar. Umarım hayatınızda bir dokunuşum olur. Benim anlatacaklarım şimdilik bunlar. Eğer anlatmaya atladığım, merak ettiğiniz başka bir şey varsa bana tabii ki söyleyebilirsiniz. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Ben bu ameliyat sürecimi anlatmak için çok uzun zamandır düşünüyordum. Uzun zamandır bu kameranın karşısına geçmeyi istiyordum ama bir türlü cesaretlenemiyordum. Bu aşamada, yani bu videolardan sonra fark ettim ki bu benim çok hoşuma giden bir şey oldu. Yani kameranın karşısında bir şeyler anlatmak, karşıdan tepkiler görmek beni çok mutlu etti gerçekten. Daha böyle motive bir şekilde çıkıyorum. Daha böyle anlatacağım şeyleri Daha heyecanlı bir şekilde anlatıp sizden gelecek cevapları beklemeye başlıyorum. O yüzden buna içerik üretmeye devam etmek istiyorum. Siz neleri izlemekten hoşlanıyorsunuz? Neler açıp izliyorsunuz? Bunları merak ediyorum. Bana bir fikir olabilir misiniz? Bana fikir verebilir misiniz? Yorumlarınızı bana mesaj olarak ya da buraya yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.